Selamünaleyküm. Ben din kültürü öğretmeniyim. Başımdan geçen bir anıyı paylaşmak istiyorum. Sınır köylerinde 2015 yılında büyük abim imamdı. Hatay Yayladağ sınır köylerinin birinde. O arada onun üniversitesi bitmemişti. Üniversiteye sınavlara gitmesi gerekiyordu. Sınavlara gittiği için işte belli bir süre cemaat de orada şey olmasın diye, camiye gelip gidebilsin diye yaz tatilinde gidip görev yapmıştım. O zaman tabii sınır köyleri tam olarak günümüzdeki gibi tam kapatılmış değildi. Sınırlar falan açıktı. Savaştan kaçabilen Türkmenler gelip gidiyordu. Ve aşırı derecede sınırlardan geçişler oluyordu. Orada bir gün yine sınırdan geçişlerin yoğun olduğu günlerden birinde bir gün sabah namazına uyandım. Böyle bir camiye doğru çıkıyorum. Böyle baktım caminin böyle bahçesi de diyemeyiz. Önünde bir bank vardı. Orada işte bir Suriyeli abla yere oturmuş böyle bir ağlıyor. Hani kucağında da çocuğu var. Tabii ben de Arapça o kadar iyi olmadığı için o arada oradaki köylü abilerden bir yardım aldık. Onlar Arapçayı tercüme edebiliyorlar. O arada fark ettik abla öbür taraf Esed zulmünden kaçan Türkmen ablalardan biri. Fakat ablamızın işte niye ağladığını hani öğrenmeye çalıştığımızda zaten kocası, abisi hep şehit olmuş orada Türkmen Dağı'nda. İşte kucağında bir tek çocuğu var. Belki kocasından tek varisi oydu. Fakat çocuğu da yani 30 günlük mü dedi emin değilim. Yani 30 günlük bir çocuğu. O gün birkaç gün içerisinde o bombalamalar sırasında yaralanıyor şarapnel parçasından. Fakat bombalardan kaçtığı için çocuğun ortalama 24 saattir defin işlemi bile yapamamış. Yani abla ona ağlıyormuş. Tabii onun öncesinde biz böyle Suriyeliler hakkında çok ön yargılarımız vardı. Gelmesinler gibisinden, işte demografik yapıyı bozuyor gibisinden birçok düşüncemiz vardı. Fakat hani o anda şu düşünceye sahip oluyorsunuz yani. Ya diyorsunuz hani Anadolu toprakları merhametlidir. En azından bir annenin kucağındaki çocuğu defnedebilmesine fırsat tanıyacak kadar merhameti vardır. Ve benim için hani Suriyeliler konusundaki problem açıkçası orada çözülmüştü yani. Yani o ablayla hani oturup orada ağlamadık ama hani günlerce içimiz kan ağladı diyebiliriz yani. Beni hakikaten etkileyen olaylardan biridir bu da. Allah razı olsun.